Bütün tarımsal üretim faaliyetlerine daha fazla destek vereceğimize buradan sizlerin huzurunda söz veriyorum. Üretimin, tarımın ve doğanın en güzel parçalarından biri olan bu kentin daha fazlasını hak ettiğini hepimiz biliyoruz. Gençler, sizler de atanızdan babanızdan öğrendiğiniz ve sizlere kalan topraklara sahip çıkınız. Toprağımızı, havamızı, suyumuzu korumaya and içtik ve sonuna kadar da devam edeceğiz.
Bu güzel tesisin Muğla'mıza, Milas'ımıza, Milas'ımızın çok kıymetli, çok değerli üreticilerine hayırlı olmasını temenni ediyor, saygılarımı sunuyorum.
Bu tesisin hem Büyükşehir Belediye'mize hem de Süt Üretici Birliği'ne hem de Milas'ta yaşamını sürdüren bütün vatandaşlarımıza hayırlı olmasını diliyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Sayın Başkanım, tüm Muğla ve çevre illerdeki üreticiler adına size teşekkür ediyorum.